Meşhur alimlerimizden Ömer Nesefi, Taftazani gibi, bu da hem akaidde hem diğer İslami ilimlerde allame olan, çok derin bilgiye sahip olan alimlerimizden Ömer Nesefi akaid metninde şöyle diyor. Müslümanlar için bir imama, siyasi lidere mutlak surette ihtiyaç vardır. Müslüman halkla ilgili dini hükümlerin infazı, cezaların tatbiki, değil mi? Yani toplumda mutlaka suçlular oluyor, cezalar verilmesi gerekiyor, mükafat verilmesi gerekiyor. Bunların hepsi devlet başkanına bağlı. Düşmanlara karşı vatan hudutlarının muhafazası. Cihat diye bir vazifemiz var. İslam'ın zirvesi, kubbesi diye Efendimiz tarif ediyor. Bu cihat da ancak bir devlet başkanıyla, bir idareci siyasi liderle olabilir. Yoksa her grup kendi kafasına göre cihat ediyorum diye çıkıp ortalığı fesada veremez. Bunun için de mutlaka devlet başkanı lazımdır. Müslümanlardan ordu teşkil edilmesi, zekatların toplanması, zorbaların, soyguncuların ve eşkıyaların zapt-ı rapt altına alınarak kahredilmesi. Yani baskı altına alınması, bunlara hakim olması. Zorba, soyguncu, eşkıya, terörist eksik olmuyor. Toplumda mutlaka her yerde terörist çıkıyor, kötü niyetli insanlar çıkıyor. Bunların nasihatla uslanması, eğitimle uslanması mümkün olmuyor. Yani eğitimle uslananlar uslanıyor ama geriye mutlaka eğitimle, nasihatla, bilgiyle, merhametle, duygularla ıslah olmayan gruplar kalıyor. Onlara da mutlaka bir güç kullanmak gerekiyor. Bunu da devlet yapacak. Devlet başkanı <clears throat> bunu yapacak. Cuma ve bayram namazlarının ifa edilmesi. Cuma namazı kılabilmek için de böyle bir iktidara, <clears throat> idareye ihtiyaç var. İnsanlar arasında meydana gelen ihtilafların ortadan kaldırılması. İhtilafların ortadan kaldırılması. Hukuk üzerine kaim olan şahitliklerin kabulü. Velileri bulunmayan küçük yaştaki oğlan ve kızların, yetimlerin evlendirilmesi ve ganimet mallarının taksim edilmesi gibi mühim hususlar devlet başkanı sayesinde icra edilir diyor Ömer Nesefi. Yani bütün bunlar toplumda, devlet hayatında, toplum hayatında olması gereken işler, mutlaka her an bulunan işler. Bunların yapılması, icrası da mutlaka bir siyasi lidere, bir devlet başkanına ihtiyaç var. <clears throat> Onun için Müslümanların kendi kafasına göre partilere ayrılması, gruplara ayrılması, sağa sola çekmesi mümkün değil, doğru değil. Onların bir arada bulunması, bir Müslümana tabi olması, birlik içerisinde olması gerekir ki düşmana karşı kuvvetli olabilsin. Düşman da zaten bunu istediği için Müslümanları bölmek istiyor. Gerek partiler olarak şu parti bu partiye bölmek istiyor. Gerek cemaatler olarak şu cemaat bu cemaat, şu akım bu akım diye bölmek istiyor. Fikri, mezhebi, dini, siyasi her yönden düşman Müslümanları bölük pörçük etmek için gayret ederken Müslümanların da artık bu hususta uyanık olmaları, bir olmaları, birlik içerisinde <clears throat> hareket etmeleri dini bir mecburiyet olduğunu bu akaid kitaplarında görmüş oluyoruz. Gerek Taftazani'nin Şerhül Akaid'inde, gerekse Ömer Nesefi'nin Metnül Akaid'inde bunları <clears throat> gördük.